Hoş geldiniz. Denge hissesini inceleyeceğiz. Hissemizin son bir yıllık hareketine baktığımız zaman sadece yüzde beş nokta yetmiş beş kârda olduğunu görebiliyoruz. Aylık bazda bir nokta on üç kârda, haftalıkta ise yüzde sekiz nokta seksen dört zarar durumunda hissemiz. Hissemizin hemen grafiğini açalım. Grafiğini yorumlamadan önce bilançosuna hızlı bir bakış atalım arkadaşlar. Yıllıktaki verileri sıkıntılı ama çeyreklikte ne var? Ee, bir gayret durumu söz konusu. Nihayetinde son iki açıklamış olduğu bilanço çeyreklik net karında, e, ne var? Düzelme var. Daha doğrusu zararda azalma var. Bunun grafiğimizde az da olsa olumlu etkide bulunmasını isteriz. Hissemizde son dönemde bir yükseliş meydana gelmiş. Yükseliş ne kadar? seksen dört günde yüzde doksan birlik bir yükseliş var arkadaşlar. E, bu hissemiz için, e, gayet uygun bir oran. Yani son birkaç dönemde zarar açıklamış olan bir, e, şirkette yüzde doksan birlik kar güzel bir oran arkadaşlar. Eğer satmadıysanız bu kar oranı kaça düşmüş? yüzde elli bire kadar düşmüş. Bu saatten sonra bu hissedeki beklentimiz ne olur? Bu hissedeki beklentimiz arkadaşlar, hissemizin, e, kesinlikle iki nokta altmış iki. Evet, iki nokta altmış iki değerine düşme ihtimali çok yüksek. Bu seviyeye geldikten sonra bir alt kademeye inme ihtimali de var. O kademede nedir? iki nokta elli beş ya da iki nokta elli iki seviyelerine, yani şu iki tepeden bir tanesine de konabilir arkadaşlar. Oraya da düşebilir. Daha altına düşemez mi hocam? Arkadaşlar endeks bu şekilde düşmeye devam ettiği müddetçe hisselerimizin yüzde doksanı da aşağılara doğru gitmeye devam edecektir. Ne zaman döner? Ne zaman, e, döner? En-, endeks olumlu hale geçecek olursa hissemiz de yukarıya doğru dönebilir arkadaşlar. Bunun dışında hani bütün hisseler şu andaki, e, yapıda aşağıya doğru gitmeye, e, müsait arkadaşlar. Çünkü dibin dibi yok hiçbir hissemizde. Bu hissede eğer çok çok gerekli olursa bir nokta yetmiş birleri görebilir mi? Görebilir. E, ama buralardan da yukarıya dönme ihtimali de söz konusu. Bekleyip göreceğiz. Gözümüz endekste olacak. Söyleyeceklerimiz Denge Holding ile alakalı bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.